Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, Mersin iş dünyamızın çok değerli temsilcileri, değerli iş insanları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Konuşmama başlarken Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizlere selamlarını, muhabbetlerini özellikle ifade etmek istiyorum. Müsaade ederseniz önce bir küresel ekonomi, makro politikalarımızla ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Daha sonra Mersin'le ilgili, Mersin ekonomisi, yatırımlarıyla ilgili değerlendirmelerim olacak. Ardından Sayın Valimizle birlikte soru cevap bölümü olacak. Katılımcılarımızdan sorularını, görüşlerini dinleme imkanı bulmuş olacağız inşallah. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Gerek makro politikalarımızın oluşturulmasında ve uygulanmasında, gerekse her bir yöremize ilişkin yaptığımız çalışmalarda ilgili taraflarla bir araya gelmeye, istişare etmeye büyük önem veriyoruz. 12. planımızı hazırlarken, orta vadeli programımızı hazırlarken neredeyse tüm toplumsal kesimlerle katılımcı toplantılar icra ettik ve oradaki fikirler bize gerçekten çok önemli katkılar sundu. Ortak akılla, istişareyle politikalarımızı uygulamaya devam edeceğiz. Hem planlamaya hem uygulamaya devam edeceğiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Küresel ekonomiye baktığımızda maalesef çok olumlu bir dönemden geçmiyoruz. Salgın sonrası dönem hala devam ediyor. Bir takım etkileriyle devam ediyor. Diğer taraftan jeopolitik maalesef bir takım gerginlikler, hadiseler ekonomiyi de, dünya ekonomisini de etkiliyor. Ukrayna-Rusya savaşından Orta Doğu'daki yaşanan gelişmelere varıncaya kadar bunların büyüme üzerinde, ekonomik aktivite üzerinde de etkileri var. Son 20 yıllık tarihsel ortalamalara baktığımızda dünya ekonomisi son 20 yılda ortalama 3.6, yıllık ortalama 3.6 bir büyüme kaydetti. Ancak geçen yıl itibariyle bu 3 civarına düştü. Önümüzdeki yıllarda da işte 3.1, 3.2 gibi beklentiler var. Dolayısıyla dünya ekonomisinin tarihi ortalamalarının altında bir büyüme seyri içinde olduğunu görmemiz lazım.
Bu dünya ticaretini de etkiliyor. Geçmişte dünya ticareti genelde büyümeden daha fazla olurdu. Ancak gerek ekonomik büyümedeki bu ivme kaybı, gerekse diğer bir takım faktörler, dünyada artan rekabet, özellikle Batı ile Uzak Doğu arasındaki rekabet, bir takım siyasi gelişmelerle korumacılığın daha bir arttığını, bölgesel ittifakların biraz daha ön plana çıktığını ve ticaretin eskisi kadar büyüme kaydetmediğini de görmemiz gerekiyor. Bu şartlar içindeyiz. Bizim açımızdan en önemli hususlardan biri, özellikle ihracatçı illerimiz açısından ihraç pazarlarımızdaki gelişmeler, büyümeler. Bu açıdan da baktığımızda geçen yıl Avrupa bizim tabii en önemli ihraç pazarımız. Avrupa'daki büyüme dünya büyümesinin de oldukça altında. İşte %1'ler civarında, bazı ülkelerde sıfır büyüme, eksi büyüme gibi rakamlarla karşılaştık. Önümüzdeki dönemde de ihraç pazarlarımızdaki büyümenin %2-2,5 civarında olmasını bekliyoruz. Geçmişe göre bir miktar daha iyi ama tarihsel ortalamaların yine maalesef altında. Dolayısıyla dünyada zorlu koşulların olduğu, rekabetin arttığı bir dönemdeyiz. Bunu hep birlikte görmemiz, analiz etmemiz ve buna göre politikalar geliştirmemiz gerekiyor. Türkiye'deki makroekonomik politikalara baktığımızda ise kısaca özetlersek büyüme tarafında oldukça iyi bir performansımız var. Pandeminin etkilerinin yoğun olarak yaşandığı 2020-2022 döneminde dünya ekonomisi bu 3 yıllık dönemde sadece %7 büyürken Türkiye ekonomisi %20 büyümeyi gerçekleştirdi kümülatif olarak. Önemli bir performans sergiledi. İhracatımız arttı, istihdamımız arttı. Geçen yılın büyümesi henüz tam çıkmış değil. 3 çeyreklik büyümeyi biliyoruz. Ancak 4. çeyrek biliyorsunuz bu ayın sonunda İstatistik Kurumumuz tarafından ilan edilecek. Ay sonunda geçen yılın 2023 yılının büyümesini hep birlikte görmüş olacağız. İlk 3 aylık, 3 çeyreklik dönemde Türkiye ekonomisi %4.7 bir büyüme kaydetti. Son 20 yıllık yine bizim performansımıza baktığınızda yıllık ortalama %5.4 büyüme kaydetmişiz. Son 20 yılda. Geçen yıl büyümemizin orta vadeli programa göre 4.4 olmasını öngörüyoruz. Son çeyrekte %3.7 bir büyüme kaydetmemiz bu hedefi gerçekleştirmemize yetecek. Onu hep birlikte göreceğiz. Ama biz orta vadeli programdaki hedefimizi rahatlıkla yakalayabileceğimizi düşünüyoruz. Öncü bir takım göstergelerden.
Büyümemiz iyi gidiyor. Dünyayla az önce dünya şartlarını da dikkate aldığımızda yine dünya büyümesinin üzerinde bir büyüme performansı sergiliyoruz. Bu olumlu bir durum. 2022'de milli gelirimiz 906 milyar dolarmış. Kişi başına 10.659 dolar bir göstergemiz var. 2023'te ne olacak diye baktığımızda tahminlerimizi söylüyoruz tabii şu anda kesinleşmemiş olmakla birlikte 1.1 trilyona yakın nominal dolar bazında bir büyüklüğe ulaşacak ekonomimiz. Kişi başına gelirimizin de 13 bin dolar civarında gerçekleşmesini, 13 bin dolara yakın mertebelerde gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu güzel bir sonuç. İlk defa 1 trilyon dolar seviyesini aşmış oluyoruz. 2023'te bunu gerçekleştiriyoruz. IMF'nin tahminlerine göre 17. büyük ekonomi olduk nominal olarak. Satın alma gücü paritesine göre ise 11. büyük ekonomi konumundayız. Daha da iyi noktalara inşallah kamuyla, özel sektörle hep birlikte yürüyeceğiz.